Yalan söylemenin caiz olduğu yerler. Sual: Kadının kocasını idare etmek için yalan söylemesi caiz mi? Yalan söylemenin caiz olduğu başka haller de var mıdır? Cevap: Din düşmanlarının zararından korunmak veya Müslümanları korumak için her zaman yalan söylemek caiz olur. Zalimden bir Müslümanın bulunduğu yeri, malını, günahını saklamak da caizdir. İki Müslümanın arasını bulmak için, malını korumak için, Müslümanın sırrının, aybının meydana çıkmaması için ve bunlar gibi haramları önlemek için yalan caiz olur. Ölmemek için leş yemeye benzer. Hazreti Sevban, bir Müslümana faydası dokunan veya bir Müslümanın zararını kaldıran yalan, yalan sayılmaz buyuruyor.
Kadın da kocasını idare etmek için yalan söyleyebilir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, erkek hanımını, hanım da kocasını idare etmek için yalan söylerse günah olmaz. Müslim. İbni Erkam Hazretleri, Hazreti Ömer'e, hanım beni sevmiyor, beni sevmeyen bir hanımla ben nasıl birlikte yaşarım dedi. Hazreti Ömer kadına sordu. Kocana seni sevmiyorum dedin mi? Evet dedim. Niçin? Bana yemin ettirdi. Ben de yalan söyleyemedim. Yoksa burada yalana izin var mıdır? Elbette, burada yalan söylemeye izin vardır. Bir kadın kocasını sevmese de onu üzmemek için yalan söylerse günah olmaz.
Gördüğünüz gibi dinimiz kolaylık dinidir ve izin verilen ruhsatlardan faydalanan dünya ve ahirette rahat eder.